Depremin vurduğu Hatay'ın Payas ilçesinde yapımı tamamlanan TOKİ konutlarına taşınan afetzede Abik ailesi yeni yuvalarında yaşamanın heyecanını hissediyorlar. Asrın felaketinde Hatay'da yirmi beş bine yakın insan vefat etmiş, on binlerce konut yerle bir olmuştu. Deprem sonrası bölgenin yeniden ayağa kalkması için çalışmalara kısa sürede başlanmıştı. TOKİ tarafından yapımına geçtiğimiz yıl depremin hemen ardından başlanan afet konutları hak sahiplerine teslim edilmeye başlanmıştı. Payas ilçesinde çevre düzenlemeleri tamamlanan konutlarda vatandaşlar yaşamaya başladı. Afet konutlarının ilk sakinlerinden olan Abik ailesi yeni evlerinin heyecanını yaşıyorlar.
Allah o günleri göstermesin. Gerçekten çok büyük bir felaket oldu. E, evleri, evimiz böyle gitti geldi gitti geldi. Yani o merdivanın bütün şeyleri yere düştü. E sonra geldiler kontrola. Dediler bu ağır hasarlı. Bu yıkılması lazım. Vallahi sonra geldiler yıktılar. Allah'a çok şükür, hamdolsun. Yapanlardan, emeği geçenlerden, devletimizden Allah razı olsun. Gerçekten yani büyük bir mükafat bu yani bizim için. Allah razı olsun.
E, gece zühre kalktık oğlum işte yemeğimizi yedik, ot oturuyorduk ancak bir gürültüne mübarek geldi. E, kapıya zor gittim, kapıdan tutundum, ha kapıdan tutundum, böyle elimi vura vura, e, hiç ağrısını bile duymadım. Elim kırılmış, başka yerde bitmiş. Sabahtan kalktım, elim böyle şişik. Götürdük, takside kaldık, üç, iki gece, üç gece takside kaldık. Sonra oğlan geldi bizi Ankara'dan aldı gitti, Ankara'ya götürdü, bir ay orada kaldık. Hamdolsun Allah'a, binlerce şükürler olsun Yüce Mevlam'a. Devletimizden, milletimizden, ya, ya Rabbi yapanlardan Allah razı olsun. Her dedim evime gider yerleşirsem, çünkü çocukların yanında sağda solda kaldım ya, çok zoruma gitti alışmayayım. Hemen gittim, bayram birincisi gün bir kurban aldım geldim, kestirdim, yemek yaptım. Çoluğu çocuğu hepsini çağırdım bayram birinci gün hepsini burada yedirdim. Belki de elli kişi erkek vardı, belki de yirmi beş kişi kadın vardı. Memnunum, Allah razı olsun oğlum yapanlardan, edenlerden, emeğe geçenlerden, Allah razı olsun hepsinden de. Kaçmayın.
Yaptırdın mı?
Otlar düştü.